Ne oldu? Bana bak. Bana bak. Bana bakar mısın? Ne oldu? Gözün duman mı kaçtı?
Evet.
Ocağı yakabildin mi?
Yaktım.
Doğru soru.
Gerçek yaktım.
Hani tam yanmadı ya.
Ocağı o yaktım.
Hı?
Ocağı o yaktım.
Nereye yaktın?
O.
O mu?
Ha.
O ne demek?
O yaktım gitti ya. O ay ben yaptım. Kim yaptı? Sen. Ocak nasıl yanıyor?
Berke Bey. Nasılsınız?
İyi.
Bana bakar mısın?
Ah, acıdı.
İneklere baktın mı?
Evet.
He?
Evet.
Ne yaptın bugün ineklere bakarak?
Hiçbir şey. Artık ineklere bakmıyorum. Keçilere bakıyorum.
Keçilere mi bakıyorsun?
Oğlaklara bakıyorum.
Oğlaklara mı bakıyorsun?
Evet.
Hangisi daha zevkli?
İnek. Oğlak.
Oğlak mı? Daha mı basit?
Muhtarayı, ben inekte şey dedim daha. Sizin oğlak yapayım zaten ben.
Hmm.
Beşinin katı yedi buçuk alıyor.
Beşinin katı üç ali ya. Yanar mı sizce bu ocak? Talha ocak yanar mı sence?
Ha, yanar. O taraf yanar ama bu taraf yanar.
Bence hiçbiri yanmayacak.
Oraya yanacak.
Yaş olduğu için bence yanmayacak.
Ben şuraya.
Bence yaş olduğu için yanmayacak. İddiaya girelim mi?
Girelim.
Neyine?
5 tane sırasına.
Tamam. İddiaya girdik. Berke, Şeytallah. Sence ocak yanacak mı yanmayacak mı?
Yanacak.
Bence yanmayacak.
Üstüne bir tane daha attım yana.
Ne atarsan at yanmayacak. Çünkü yaş.
Yaş da bir şey olmaz.
Yaşken yanmaz.
O ayak yaktık, o ayak.
Oraya yaktık.